Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyiciler tarafından beğenilen Emanet dizisinin başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan bir sürü çiçek aldı Sıla Türkoğlu'na. Sıla Türkoğlu çiçekleri görünce çok mutlu oldu. Sizler de bu tarz videoların devamını gelmeyeni istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizlere özel olarak topladım. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.